Bu da tamam. Merhaba arkadaşlar, ben Defne. Bugün bana iki tane arkadaşım gelecek. Ah, galiba geldiler. Ay, dışarısı çok soğuk. Ah, merhaba Defne. Biliyor musun dışarısı çok soğuk. Merhaba Teddy. Buyur geç, yemeğini ye. Birazdan ısınırsın. Tamam Defne. Ay, ay, of, ay. Ah, tamam. Oturdun mu Teddy? Hı, bak, çorba da çok sıcak. Birazdan ısınırsın. Ah, galiba birisi daha geldi. Merhaba Defne. Bak sana ne getirdim. <laughs> Bakayım. Çok güzel bir hediye. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Hadi Daisy, sen de sofraya geç. Artık yemek yemeye başlayalım. Tamam. Ay, ay, ay. Oh. İlk önce çorbaları servis edeyim. İşte çocuklar, çorbamız hazır. Mısırlı kabaklı mantar çorbamız. Çocuklar, ve yanında güzel bir salata yaptım. Defne, <laughs> ellerine sağlık. Teşekkürler Defne, ellerine sağlık. Beğendiniz değil mi? İyi de niye yemiyorsunuz ki? Defne, nasıl söylesem? Defne, biz ayı olduğumuz için biz bunları yemeyiz. Aa, çok özür dilerim çocuklar. Sizin bunları yemediğinizi ben bilmiyordum. Peki size ben ne hazırlayayım? Defne, biz ayı olarak balık yeriz, orman meyveleri yeriz, tatlı olarak da bal yeriz. Defne, ben ormanda en çok yaban mersimi ve somon balığı severim. Bugün şanslısınız çünkü ben orman gezisine gitmiştim ve birazcık meyve topladım. Bakın işte burada. Al Daisy, yaban mersinlerin burada. Bir de bal vardı değil mi? Evet, bal da vardı. Bal da burada. Çocuklar, ben bunlarla sizlere tart yapayım mı? Ay, çok güzel olur. Tamam, ben bunları alayım. Hah, bir de senin somonun mu vardı? Nasıl olmasını istiyorsun? Çiğ ve taze olursa sevinirim. Büyük kolaylık. Önce işe hamur yoğurmakla başlayalım. Kapağı açalım. Ve yoğurmaya başlayalım. Tartımızı tabağın içine koyalım.
Sonra bol bol bal koyacağız. Şimdi meyveleri tortumuzun üstüne koyalım. Sonra da tartımızı kapatacağız. İşte orman meyveli ve ballı tartımız hazır. Hadi onu fırına koyalım. Mis gibi koktu vallahi. Ayı gibi acıktım. Oh, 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 oh. Merak etme Teddy, birazdan hazır olur. Aa bak hazır. Hadi onu fırından çıkartalım. Mis gibi kokuyor. Çocuklar, tarto hazır. Defne çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Nom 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 nom. Teddy, bana birazcık tart bırakır mısın? Balığımı yedikten sonra ben de yiyeceğim. Nom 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 nom. Beğendiğinize sevindim. Ben de artık çorbamı içeyim. Üf, bayağı soğumuş. Neyse ben gidip çorbayı kaynatayım. Ay, peki arkadaşlar, siz arkadaşlarınızın ne yediğini biliyor musunuz? Yorumları yazın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.